Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kriti Klops videosu çekiyoruz. Sabah çektim mi? Yok ya, dün mü çektim? Öyle bir şey işte. Arkadaşlar bugün kuzen, kuzenimin yanına geldim. Kuzenimle video çekeceğim. Kuzenim daha beş falan yaşında. Selam da bakayım Hira.
Selam.
Bak selam dedi. Bir daha selam da.
Selam.
Yanaklarını yerim şimdi ha. Hihihi. Şimdi onunla beraber Kriti Klops oynayacak. Beni izleyecek o. Arasına ateş ettireceğim. Acaba nasıl ateş ediyor diye. Hadi başlayalım. Dın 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 dın. En iyi sevdiğim ya ölüm oyunu. Biz sarı olacağız burada. Dın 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 dın. Dın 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 desene sen de.
Demek istemiyorum.
Neden?
İşte.
Öpeyim gel.
Arkadaşlar şimdi oyunumuz başlıyor.
Evet. Duydunuz mu?
Evet.
Bak oyun başlıyormuş. Bak Çok dikkatli olun.
Tamam.
Oyun başlıyormuş.
Ama Oyun başlıyor.
oyun başlıyormuş. Yok oyun başlamıyor ya. Yok oyun başlıyor. Bak şimdi biz mavileri vuracağız.
Tamam.
Şimdi senin abin
Burada mavi falan yok. Evet mavi.
Ses. What?
Abi ne yapıyorsun? Yanlış yere gittin galiba.
Bak bak bak.
Öldürdü. Turuncu öldürdü.
Bak şuna bak. Sessiz ol. Bak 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 bak. Abi tamam saygılar. Abi saygılar o kadar ya.
Öldün yani.
Evet. Abi saygılar dedik. Bak şimdi bundan sonra aha. Abi saygılar.
Yine öldün.
Bak bak. Bak şimdi şu mal şuradan çıkacak.
Tamam.
Ya ben geri zekalıymışım. Ya vallahi bıktım ya. Video çektiğim zaman proyum ya. otuz beş kişi öldürdüm. Selamünaleyküm. Bana da aleyküm selam dedim. Aleyküm selam kardeşim. Allah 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 Allah. Hayırdır lan? Birini öldürüyorum ölüyorum bak. Bak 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 sen burada ne arıyormuşsun tatlış.
Arkanda adam var.
O bizim adam ya. Bak bak bak. Oo tek mermi kafadan. <laughs> Aa, dur dur. Bak şuraya çıkacağım şu kamyonu. Ya bir izin ver de kamyona çıkayım ya.
Bak şuna çıkacağım. Şuna çıkacağım.
Tamam. Dur çık çık çık.
Lan.
Ne yapıyorsun?
Bak yine arkama gelmiş ya. Gel gel gel.
Ya arkana geliyorlar, sana ateş ediyorlar.
Göremiyorum.
Sen...
Göremiyorum abla. Kızma abla. Abla.
Ya ne yapıyorsun?
Lan oğlum.
Arkan adam geliyor çünkü.
Hmm.
Adam arkandan ateş ediyor. Tamam.
Ya of.
Ama sen ölmüş yapıyorsun.
Şunu aldım.
Böyle mi oyun oynanıyor?
Dur dur.
Abi. Dikkat.
Lan.
Abi ne yapıyorsun ya? Neden?
Gördüm o nereden saldırıyor. Ben onu gördüm gördüm.
Abi.
Gördüm ben onu.
Abi abi ateş et.
Bize saldıran buydu.
Abi arkanda yani. Arkanda. Tamam. Yap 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 yap. Arkada bir tane daha.
Bize saldıran buydu.
Abi arkanda bir tane daha.
Lan bak yine arkamda ya. Oğlum akıllı olun. Adam olun. Lan. Geliyorum. Geliyorum oğlum.
Abi bu ne biçim oyun? Ne yapıyorsun abi? Bak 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 bak.
Şuradan çıkanlara.
Dikkat. Burada kimse yok.
Kimse gelmiyor mu diye.
Ah geldi geldi. Geldi geldi. Ateş ediyor. Tamam.
Aha şuradan. Dur. M dört yüz on altı aldım. Sana mı diyoruz lan? Sana mı diyoruz?
Abi nereye gidiyorsun?
Geldim. Bak bak bak.
Abi arkada bir tane ölmüş. Öldürdün sen.
Bak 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 bak.
Abi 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 abi. Tamam.
Aa dur. Ya tüfekmiş. Artistlik mi taslıyordun lan? Bak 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 geldim. Abin geldi. Abin geldi. Benim abim gelmiş.
Abi ne yapıyorsun sen?
Öldü.
Tamam.
Biz niye kırk yediyiz? Niye bize bu kadar noob oyuncular var? Ben de şu anda öküz gibi noob oynamaya başladım. Şuraya atlar mıyım ya?
Abi bu sümüklüyü ne yapacaksın sen bu sümüklüyü?
Demiyorum. Ne diyorsun oğlum? Değil mi?
Baksana yanlış almışsın.
Sen öldün. Nasıl diyor? Ama ben böyle.
Abi gerçekten oyun benim oyun. Sana oyun oyun.
Bak şuna çıkacağım. Şuna çıkacağım.
Oyun.
Şuna. Hadi ya. Şuna nasıl çıkacağım? Çıktım. Bak çıktım ama ama çıktım çıktım yani. Bana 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 çıktım.
Abi gerçekten ne yapıyorsun?
Ver bir yanak ver, yanak ver. Yanak öpeyim. Bak. Lan.
Ben
Bak bak oraya saklanıyorlar. Dur lan. Hadi lan geliyorum lan. Hepinizi öldürmeye geliyorum lan buraya.
saklanmaya çalışıyorsun onunla.
Bak bak.
Bu sümüklüler var ya. Seni öldürmeye çalışıyorlar.
Yanlış öldürme arkadaşlar. O ne ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar yanlış bir öldürdük.
Dur, dur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve şey e, bizi yeniyorlar.
Evet.
Bir, iki maç girdim. E, yetti lan artık. Lan bizi. Yani bizi nasıl desem abicim. Bir dahaki maça Bir dahaki maça adam olacağınız. Bir dahaki maça kılıçlı gireceğim. Kaybettin. Kaybettin.
Atmam ben niye vuruyorum ama?
Canım istedi.
Abi bu sümüklü var ya.
Ben ya on kişi öldüm. Aynen bu sümüklü. Bak bu sümüklü. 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 Sümüksüz. Bak yirmi altı kişi öldürmüş.
Güzel oluyor.
Küstüm ben size. Evet arkadaşlar beş dakikalık video gireceğim.
Sümüklü var ya.
Evet girdim.
Emir abi.
Evet o sümüklü hep bizi öldürdü değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu sümüklü şimdi her bizi öldürdü. Bu sümüklü düzgün oyun max yapmadım.
Tamam kardeşim biz seni anladık. Bu sümüklü yani şimdi içinizden diyeceksiniz. Tamam anladık anladık. Tamam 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 tamam. Ama yani öyle demeyin. Ama diyemezsiniz çünkü. Diyemezsiniz. Yani diyemezsiniz. Diyemezsiniz. Ya çok tatlı bir.
Abi tamam hadi oynayalım ya.
İki, bir ve sıfır. Başladık.
Abi.
Gelin lan, kılıcımı çektim.
Abi.
Size dalmak için geliyorum buraya.
Abi.
Aa, kılıcımı çektim. Kılıcımı, kılıcımı, kılıcımı çektim.
Bu Max'ta kılıçla geldi.
Kılıcımı çektim. Abiniz geliyor. Kılıcımı, kılıcımı çektim. Ama beni öldürdünüz. Kılıcımı, kılıcımı çektim. Beni öldürdünüz. Bomba kullanmayı hiç sevmiyorum ya. Sen bir şuraya git bakayım. Sen ah şuraya git.
Abi.
Sen şuraya git.
Abi. Abi. Ben küçükken çok akıllıydım ha.
Ya hala küçüksün, büyümedin ki.
Evet.
Bak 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 bak. Bak abin nasıl öldürüyor ya. Ya bir de arkadaşlar abi diyor ama biz kuzeniz yani. Kardeş gibiyiz.
Arkadaşlar ama aslında o sümüklü kılıç silahını
Boş ver kanka artık sümüklü mümüklü kalmadı ya. Yenildik oldu bitti maşallah. Ama burada yeneceğiz bak önde gel.
şimdi bu salak sümüklü kılıç
Bak bak bak.
salaklar.
Bak. Bak yani bir güçlü bir vatandaşın bulaştı.
Yani bu aptallar seni öldürmeye geliyorlar. Gerçekten doğru mu yani arkadaşlar?
İşte böyle ölürsün. Nerede lan adamı göremiyorum ben. Sen böyle ha. Gel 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 gel.
Bomba düştü. Okey okey. Tamam.
Gelme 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 abi, çok özür dilerim.
Gelmesin.
O sümüklüler. Abi ne yapıyorsun sen orada?
O da öldü. Yo, nasıl ölmedi lan? Ben onu attım. Neyse.
Abi salak, salak düzgün o düzgün marş yapmıyor. Bu salak düzgün marş yapmıyor.
Bak bak arkadan gideceğim oraya. Böyle gideceğim. Böyle, bak. Bir git işte ölüyorsun ya. Bak A F K gibi bakıyor diyecektim zaten A F K'ymış. Bak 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 aşağı atlamanın da bir bedeli var yani. Bir money ver bana, para ver, para para.
Abi orada bir adam vardı, onu niye? O aptalı niye öldürmedin?
Bak intihar edecek.
Abi orada bir aptal var. Sümüklü var ya.
Aha.
Düzgün marş yap lan. Öldüm.
Öldüm.
Kendini öldürdün. Kendini
Hmm, ne kılıcım kılıç yakınıymış. Oğlum oyunu bilmeden konuşuyor.
Tamam.
Evet geliyorum. Geliyorum. Abiniz pro. Abiniz pro. Ölür.
Kim, hangi adam konuşuyor?
Ay.
Abi hangi adam konuşuyor?
Hiç kimse. Lan sen nasıl benim takım arkadaşımı öldürürsün? Aferin. Sen nasıl benim takım arkadaşımı öldürürsün? Bir de iki. Hmm, bir de beni iki kişi saldırıyorlar bir de bana. Siz, sen, benim takım arkadaşımı öldürdün. Bunun büyük bir bedeli olacak.